Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ev serisinin ikinci bölümündeyiz. E, bugün e, dumbbell'da omuz antrenmanı çekeceğiz. Omuzunuz gelişmiyorsa bu antrenmanı yapın. Düzenli bir şekilde omuzunuz gelişir arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk hareketimiz dumbbell'da. Şu, şöyle. Dik durduk arkadaşlar. Aldık dumbbell'lara. Şu. Bir. iki. Yavaş indirin. Yukarı kaldırınca daha hızlı şekilde kaldırabilirsiniz. Yavaş indirin. beş altı yedi sekiz dokuz on on bir son bir on iki. on ikiden yaptıktan sonra hemen arkadaşlar bunu süper set yapacağım ben açma kapalıyla. Aldım dumbbell'ı. Biraz daha ileri geldim. Şu. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Bunu sekiz tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü süper set olduğu için. Sonra on beş saniye bekleyeceğiz. Sonra hemen ikinci sete geçeceğiz. Su içelim. Sonra hemen ikinci setimize girelim. Hemen ikinci sete girelim arkadaşlar. Ben sadece bunu iki set yapacağım. Size göstermek için, ama size bunu evde üç set ya da dört tekrar e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde dumbbell'ları geri aldık. Dik durduk. Aldık dumbbell'lara. Kaldırdık. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir son bir on iki. Hemen anında arkadaşlar süper seti şuraya parçalıklı bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde dik durduk. Dumbbell'ları aldık. Aynı nizami. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra süper set olduğu için bunu on beş saniye bekledikten sonra hemen ikinci harekete geçeceğiz arkadaşlar.
Nereye alalım buradan? Sonraki hareketimiz iki dumbbell aldık arkadaşlar. Dik bir şekilde durduk. İkisine şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunda on iki taneden bu da on beş saniye bekliyoruz. Sonra hemen ikinci setimize gireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İki setimiz bitti arkadaşlar. Diğer harekete hemen geçeceğiz on beş saniyeden bekledikten sonra hemen nefesimizi topluyoruz bir şekilde, düzenli bir şekilde hemen üçüncü hareketimize geçeceğiz arkadaşlar. Geri durduk. Şimdi az önce şöyle kaldırıyorduk ama bu sefer şu çeviri şekilde kaldıracağız. dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki taneden yaptıktan sonra on beş saniye daha bunu bekliyoruz. Hemen e, ikinci sete gireceğiz. Ben bir su içeyim arkadaşlar. Çünkü bu omuz antrenmanı çok bir yoğun bir e, hareketleri var. Çok iyi bir hareketler. Bunu sadece evde, evde spor salonu zaten e, yapabileceğiniz kolay hareketler bunlar. Ama evde size bir destek hareketler bunlar. Hemen ikinci sete geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Üçüncü hareketimiz de bitti. Sonraki hareketimiz <clears throat> Şöyle biraz iniyoruz arkadaşlar. Dik bir şekilde. Kafamız dik olmasın. Aşağı baksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu arkadaşlar sandalyede de yapabilirsiniz. Belinizi ağrımasın diye. Ee, aynı şekilde sandalyeyi alıyoruz. Sandalyenin ucunda bekliyoruz arkadaşlar. İçine kadar girmeyeceğiz. İndik. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane daha bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu on beş saniye bekleyeceğiz. Hemen beşinci hareketimize geçeceğiz. Dinleniyoruz. Nefesimizi topluyoruz arkadaşlar. Sonraki hareketimiz tek dumbbell'da. Bu şekilde aldığımız dumbbell'ı dik durduk. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu da bekliyoruz on beş saniye arkadaşlar. Hemen ikinci sete gireceğiz. Biraz daha bekledikten sonra hemen geçelim. Nefesimizi topluyoruz. Hemen ikinci harekette, ikinci seti de göstereyim arkadaşlar. Dik bir şekilde durduk. Kasmayın kendinizi. Bunu dumbbell'unuz hafifse yukarıda bekletebilirsiniz on beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra aşağı yavaşça bıraktık. Sonra aynı şekilde yukarıda bir, iki, üç, dört, beş. beş saniye bekliyoruz. Sonra aşağı bekliyoruz. Yukarı şu an bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir daha bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde. Dumbbell'unuz ağır değilse bunu da yapabilirsiniz. Çünkü daha etkili bir hareket olması lazım. Biraz.
Oh. Bunda bu set de bitti. Sonra omuz tam burası. Onu yapacağız. Bunu ben omuzla yapıyorum. Bazıları da sırt antrenmanla yapıyor arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Sandalyeyi yerine koyalım. Dumbbell'ları aldık arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Şu. bir, iki, üç, dört. Bunu da beş saniye yukarıda bekletin. Ağır değilse o kadar. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra aşağı indirdik. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra aşağı yavaşça bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yavaşça bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra aşağı yavaşça bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir daha bıraktık. Sonra yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu bazıları sırt antrenmanla yapıyor ama ben bunu omuz antrenmanla beraber yapıyorum. Çünkü omuzla beraber daha iyi şeyler oluyor bu. Sonra ikinci sete gideceğim bunu. Bekliyoruz on beş saniye. Hemen geçelim. Bekliyoruz. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Sonra aşağı bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra yavaş bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra yavaşça bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra yavaşça bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sonra son iki. bir, iki, üç, dört. Son bir. Çok güzel. Bu antrenmanda su tüketmeyi de unutmayın. Bunlara ben size iki set gösterdim ama bunlara siz evde e, üç set ya da dört set e, şeklinde yapabilirsiniz. Mesela e, üç çarpı on iki ya da üç çarpı sekiz set, e, sekiz e, tane yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ben sadece iki, iki set yaptım sadece size göstermek için.